Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin adı anıldığı zaman salavata me'muruz biz. Sallallahu aleyhi ve sellem deriz. Aleyhisselam deriz. Bunlardan birini demeliyiz. Ya aleyhisselam diyeceğiz, ya sallallahu aleyhi ve sellem diyeceğiz. Me'muruz, vazifemizdir. Bu bir farzdır. İnternette mesaj gönderirken, mail gönderirken mecburuz buna. Yani biz salavatı kandil gecelerinde koro halinde camide söylüyoruz da, günde yirmi defa mesaj gönderirken mesela, peygamber demiş ki diye niye Hristiyanlar gibi kullanalım bu ifadeyi? Peygamber demiş ki değil, Peygamberimiz aleyhisselam buyurmuş ki. Bu ifadeler içimizdeki dengeleri gösteriyor. Sevgiyi ve muhabbeti gösteriyor. Buna dikkat edeceğiz. Bunu da herhangi bir şekilde S L M, A S V diye yazma, A T M yazar gibi yazmayacağız. Aleyhisselam diyeceğiz, kısa olacaksa. Peygamber aleyhisselam, sallallahu aleyhi ve sellem, farkımız olsun. Peygamberlerini haftanın bir gününe sıkıştırmışlarla, peygamberlerini ruh edinmişlerin farkı olsun bu. Böyle tefekkür edeceğiz. Böyle anlayacağız ki Allah'ın rahmeti bizimle olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati umudumuz olacak. Bunun ilave bir konusu olarak, selamın ilave bir konusu olarak, ashab-ı kiramın isimleri anıldığında onlara tarziye yapmak, yani radıyallahu anh demek farz değildir. Ama bu ümmetin edebi dahilindedir. Bu edebi kullanmak zorundayız. Ömer bin Hattab radıyallahu anh denmelidir. Bu farz değil. Sallallahu aleyhi ve sellem farzdır bize. Peygamber aleyhisselamın ismi anıldığında, ashab-ı kiramın ismi anıldığında farz değil ama karakter gösteriyor bu. Dolayısıyla radıyallahu anh diyeceğiz. Bunu da kısaltmayacağız. Bunu da yazacağız. İnternete hükümran olmak için ruhlarımıza dinimizin hükümran olması lazım. Karakterimizin dindarlaşması lazım ki bizim internet mücadelemiz yerini bulsun. Ümmeti Muhammed'in büyüklerinin ismi anılırken rahmetullahi aleyh demek eftal olandır. Ama bu bir kanun değildir. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh demek yakışa olandır.
Ebu Hanife rahmetullahi aleyh yakışı olandır. Ama mesela üç paragraflık bir yazıda beş defa Ebu Yusuf kelimesi geçecekse, bu beş defanın birincisinde Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh dedi ki deyip, gerisinde dememekte hiçbir sakınca yoktur. Ebu Yusuf'un en yakın talebelerinden, son müçtehitlerden olan İbn Abidin'e kadar böyle yapıyorlar. Bir konunun başında Ebu Yusuf diyeceği zaman rahmetullahi aleyh diyor. Her satırda iki defa Ebu Yusuf geçtiği için artık ona rahmetullahi aleyh dedin mi sayfa doluyor. Okuma beniye dönüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem hariç. Bir satırda beş defada geçse beş defada da sallallahu aleyhi ve sellem demek tıpkı tilavet secdesi gibi. Tilavet secdesi nasıl yüz defa okursan yüz defa yapacaksın. Burada okudun, orada okudun, şurada okudun, her yerde tilavet secdesi yapacaksın. Bu da onun gibi. Ama ashab-ı kiramın isminde bir fazilet, bir e, derecelendirme meselesidir. Veya ümmeti Muhammed'in büyüklerinden birine rahmetullahi aleyh, Allah ona rahmet etsin şeklinde Türkçe veya Arapçası yapılır. Hazret kelimesi H Z kısaltılabilir, hiçbir sakıncası yoktur. Hazreti filan denebilir. Ama hazret kelimesi ashab-ı kiramın kullandığı bir kelime değildir. Selefi salihin hiçbirinin ağzından çıkmış, kaleminden çıkmış bir kelime değildir. Hazret kelimesi Fars kültürüyle beraber Türkçe'ye gelmiştir. Sayın karşılığına geliyor. Sayın filan. Onun için Allah derken başına hazret konuyor. Peygamber derken başına H Z konuyor. Ashab-ı kiramdan biri alınırken H Z konuyor. Celaleddin Rumi denirken H Z konuyor. Bizim köyde yatırı bulunan, işte türbesi bulunan birisi H Z ile anılıyor. Bu esasen muasırların, yani bizim zamanımızdaki salih kulların ismi için kullanılabilir. Mesela Hazreti Akşemseddin denebilir. Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Akşemseddin aynı kulvarda görülemezler. Bu bir saygı eksikliğidir. Ebu Bekir radıyallahu anh adamdır. Akşemseddin Hazrettir. Rahmetullahi aleyh. Evet, saygınlıkları bana kıyas edildiğinde Akşemseddinler, yani yerle gök arası kadar fark diyeceğim, o da bir komik rakam olacak. Daha büyük bir fark vardır. Ama Akşemseddin'le Ebu Bekir isimleri ölçüldüğünde aynı fark onlarda var bu sefer. Mesela Resul-i Ekrem ifadesi sallallahu aleyhi ve sellem satırı yoğunlaştırmasın diye kullanıldığında da sıkıntıdır.
Resul-i Ekrem de o ifadeyi arz etmiyor. Sallu ala Resulillah. Allah'ın peygamberine salat edin genel bir ilkedir. Kur'an-ı Kerim'imizin de talimatı budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin talimatı da budur. Resulullah'a salat getiriyoruz. Bir, bu selamla ilgili bağlantılı bir kelime kaldı. Allah sözcüğünü kullanırken, internetteki yazışmalarımızda veya işte telefon mesajlaşmalarında eğer Teala Celle Celaluhu gibi sıfatlarından kullanırsak Allah-u Teala'nın nurun ala nur olur. Müslümanca olur. Bereket olur. Fakat tıpkı ashab-ı kiramda radıyallahu anh farz olmadığı gibi Allah isminden sonra ta'zim ifade eden Teala Celle Celaluhu gibi kelimenin kullanılması da farz değildir. Ama gereksiz de değildir. Mümkün olduğu kadar Allah sözcüğünü yalın kullanmamak, Teala ilavesiyle kullanmak, Celle Celaluhu ile kullanmak veya Subhanehu ve Teala gibi bir ifade hangisini anlıyor ve şuurlu bir şekilde kullanıyorsa kullanmak lazım. Burada internet ilavesi olarak, internet fıkhına ilave olarak söyleyeyim. İnternette mümkün olduğu kadar insanlar tıkır tıkır çabuk yazıp gidiyorlar. Mesela Lafz-ı Celali yazarken Allah isminde A'yı büyük harfle yazmak lazım. Neden? Çünkü imla kurallarına göre özel isimler büyük harfle başlanır. Bu özel ismin saygınlığını ifade ediyor. Benim şahsi kanaatim, Hazreti Allah demektense A'yı büyük harfle yazmak daha saygın ifadedir. Hazreti Mevlana ve Hazreti Allah. Hangisine uyuyor bu Hazret kelimesi? Hangisine uyuyor? Hazreti Mevlana dedikten sonra Hazreti Allah, Hazreti Muhammed uymuyor bunlar. Dil bunu söylerken beyin beni uyarıyor şu anda. Dikkat et. Yaygın kültürle mücadele ediyorsun. Linç olursun, dikkat et diyor beynim bu ara. Linç olmayan peygamber var mıydı diye alttan bir uyarı geliyor bu sefer. Hakkı haykırmanın bir bedeli muhakkak var. Ebu Bekir'in isminin başına gelmiş ilave radıyallahu anh, filan köydeki bir yatırın başına gelmiş ismin ilavesiyle aynı olunca beni bunu beynim kabul etmiyor. Ebu Bekir'in yeri başka, Ömer'in yeri başka, Osman'ın, Zübeyir'in, Talha'nın yeri başka radıyallahu anhum cemiyan. Buradaki saygınlığı koruma manasında lafz-ı celal Allah yazılırken Rahman'ı mesela diğer Esma-i Hüsna'dan birini e, internette yazışmada kullanırken büyük harfle yazmak lazım.
Allah Halık'ımızdır. Halık'ım benim derken büyük harfle yazmak lazım. Birinci harfi büyük. Ondan sonra ismin sonunda apostrof kullanmak lazım. Neden? Allah'ın hakkı diyorsun mesela. Bu özel isimler i takısını apostrofla alıyorlarsa bu bizim dilimizde veya bu Latin alfabesi kullanan dillerde özel isme verilen bir hak bu. Özel ismin ağırlığını göstermek için kullanmış. Bununla insan çarpılmaz belki ama bu alfabede, bu kültürde büyük harfle yazmak, sonuna apostrof koymak eğer bir kuralsa bu kurala uyduğumuz zaman bu ismi ciddiye aldığımızı gösteriyor.